Ağızlarda söylenir durur. Çatı burnunda gözetir denizi. Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Bir inançtır Mustafa Kemal. Yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan. Sarmış kolları.
Saygıdeğer Tekirdağlılar, Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, basın emekçilerimiz, partimizin doksan sekizinci kuruluş yıl dönümü etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün tüm ülkede ülkemizi ve milletimizi çağdaş ülkeler düzeyine çıkarmayı kendine hedef seçmiş olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan sekizinci kuruluş yıl dönümünü ve güzel İzmir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümünü mutlulukla, coşkuyla ve gururla kutluyoruz. Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Halk Fırkası adı ile kurduğu partimiz, padişahlığa karşı Cumhuriyet rejimini, hanedanlığa karşı halkçılığı, ümmetçiliğe karşı milliyetçiliği ve dinin belirli bir zümre ve kişilerin çıkarları için kullanılmasına karşı laikliği ilke olarak benimsemiş, yine Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Yüce Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde bin dokuz yüz otuz dört yılında bu dört ilkeye devletçilik ve devrimcilik ilkeleri de eklenmiştir. Bu altı ilke partimizin ambleminde altı ok şeklinde sembolize edilmiştir. Partimiz kendini sürekli yenileyerek, çağın gereklerine uygun değişimleri gerçekleştirerek doksan sekizinci yılına ulaşmış ve dünyada en uzun siyasi hayata sahip partilerden biri olmuştur. Bunun yanında ülkemize, milletimize, demokrasimize düşman olanların, ümmetçiliği geri getirmek isteyenlerin, denetim olmadan devleti ve halkı soyabileceği bir düzen peşinde olanların, padişahlığa özenenlerin düşmanca tavır ve davranışlarıyla mücadele etmek zorunda kalınmaktadır.
Ülkemiz uzun yıllardır başıboşluk içinde türlü ideolojilerin panayırına dönüşmüştür. Bunun sonucu çılgınlık son, çılgınlık boyutlarına varacak kargaşadır. Bu zor şartlar altında ülkemize ve milletimize aydınlık, mutlu ve demokratik bir gelecek sağlamak için üzerimizde uygulanan baskıları aldırmadan cesaret ve kararlılıkla iktidara yürüyoruz. Hepinizin çok iyi bildiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojisinin temel dayanakları, eşi emsali olmayan bir Kurtuluş Savaşı sonunda inşa edilen ve mazlum milletlerin örnek aldığı Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleri ve ilkeleri, özgürlük, eşitlik, dayanışma, barış, hukukun ve emeğin üstünlüğü, gelişmenin bütünlüğü ve etkinliği, doğanın ve çevrenin korunması, çoğulcu ve katılımcı demokrasiyi esas alan sosyal demokrasinin evrensel kuralları ile Anadolu ve Trakya'nın tarihsel ve felsefi birikimidir. Partimiz bugün doksan sekizinci yaşını kutlarken değişmeyen hedefimiz çağdaş uygarlık seviyesine erişmiş bir Türkiye'dir. Bu hedefe ulaşmak için evrensel aklı, sistematik ve dijital düşünmeyi esas alan bir eğitim sisteminin benimsenmesi ve hayata geçirilmesi şarttır. Ülke yönetiminden sorumlu olanların özellikle son yıllarda uyguladıkları teslimiyetçi politikaların emperyalist güçlerin çıkarlarına hizmet ettiği milletimizce görülmüştür. Ülkemiz genç nüfusu, kaynakları ve coğrafi konumu itibariyle büyük bir potansiyel güce sahiptir. Bugün ülkemizin en büyük sorunu pandemi değil, iktidarın kötü yönetimidir. Bizler Büyük Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter yapısının, parlamenter rejiminin ve Cumhuriyetimizin temel değerlerinin yılmaz bekçileriyiz. Bizler tek adam rejimini sona erdirecek, milletimizi bu cendereden kurtaracak, iktidar olarak aydınlık ufuklara taşıyacak inançlı yürüyüşün, çağdaşlığı benimsemiş olan insanların partisiyiz.
Bizler Büyük Atatürk'ün benim iki büyük eserim vardır. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir sözünün onur ve gururunu yaşayan, eserlerine canımız pahasına sahip çıkan insanların partisiyiz. Bu inançla iktidara giden kutlu yolda başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, dava arkadaşları, aziz şehitlerimiz ve ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizi saygı, rahmet ve minnet duygularıyla anıyor. İktidara gelerek yoksulluk ve yolsuzlukları sona erdirecek olan çağdaş Türkiye idealinin temsilcisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan sekizinci yıl dönümünü aziz milletimiz ile birlikte kutluyoruz. Doğum günümüz kutlu olsun saygılarımla. Son olarak arkadaşlar, hepimiz buradayken şunu da il başkanınız olarak ifade etmek istiyorum. Bizim her şeyden çok birlik beraberliğe ihtiyacımız var bugün. Bütün siyasi partiler hep beraber bu ülkenin ve vatanın bekası uğrunda gayret göstermeliyiz. Ülkemiz bugün gerçekten çok zorlu koşullar altında ve iktidarın zulme varan uygulamaları altında inim inim inlemektedir. Bundan bir an önce kurtaracak olan sizlersiniz, halkımızdır, milletimizdir. Bu bilinçle bir kere birbirimize sıkı sıkıya sarılalım. Birbirimize daha fazla destek olalım. Birbirimizi tenkit etmekten ziyade birbirimize destek olacak, birbirimizin eksiklerini tamamlayacak hareketler içerisinde olalım. Benim sizlerden beklentim ve isteğim budur. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.